Son zamanlarda ülkenin senin...
Orta çağda hayatta kalmayı başarabilecek misin ne ya? Bu Selim ne atıyor ya?
Ya baba dur bir ya. Selim bir dur amına koyayım ya.
Flow değil sana yok hiç, cepte para yok hiç, çekmem kapris belki bilmelisin.
O zamandan beri video atamıyorum. Çünkü üniversite başladı ve e, kanalımın para kazanmasına açılmıyor. Al lan. Ama elimden geldiğince video atmaya çalışacağım.
Al lan sen.
Özel olarak da uzun video atmak istedim. E, şarkı ismi Kola.
Eski hepinizden iyi birisi gibi davranıp olamadım hiç ben.
Abi.
Sağ sol Coca-Cola flow ya cola ay cola.
Nasıl geç?
Bu Coca-Cola ya fat fat Coca-Cola ay.
Baba önünde. Amını sikti bu yanlar.
Aranızda bilgisayarda hızlı yazabilen var mı? Ben varım hocam. Tamam, sen gel bakalım. Vay vay, bu kadar hızlı yazmayı nereden öğrendin sen? Ee... A D C Shaco ne? A D C Shaco mu oynanır? Orospu. Ya abi bir insan neden Shaco mainler? Monitörü yumruklayacağım şimdi. Boş verin hocam.
Evet arkadaşlar, elimde şu anda görmüş olduğunuz meyve anakondo. Anakomono. Neydi lan? Avokado. Zıkkım. Bir tane zıkkımın kökü işte meyvedir. Değişik de böyle. Nasıl yeniyor Leyla? Kürt nasıl yeniyor be? Maşallah maşallah maşallah.
Anakondo.
Anakonda.
Öyle kolaysa gel başımdan, kaldıran sevdanı.
Ben o mahalleye yine gelirdim de arabanın altı sürtüyor.
Al
Hiçbir seni bırakıp başka kedi alacağım. Tamam almayacağım, özür dilerim. Atacağım sokağa seni. Artık sokak kedisi olacaksın, yaş mamada.
Sü.
Ah tamam, özür dilerim. Allah'ım
Onu ne boynuna taktın salak herif, ne yapıyorsun? O senin boynunda ne yapıyor? Bırak. Oğlum dur, gel buraya. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Çok şükür. Allah'ım bismillah.
yüz günde kendimi nasıl geliştirmenin yirmi ikinci gününde bugün sucuk denilen bir şey yedim, hiç güzel değildi tadı. Ve tam ders çalışacakken Nijerya'da deprem olduğunu öğrendim. Ne olur ne olmaz diye de günü dışarıda top oynayarak geçirdim. Çünkü sağlık her şeyden önemli.
Saatlerce bakışırdık, harbi çok yakışırdık. Çekemezlerdi takışırdık. Akşam olur tartışırdık, hemen şaşırırdık.
Dık.
Uzun sürmeden barışırdık. Unutmadım seni senin küsüp gitmelerini.
Ne yapacak?
Kanka adam Avrupa'nın harbiden en iyi doktoruymuş. Aynen öyle. Bak fıtık vardı, şimdi yok. Acı da yok. Şekil de yok.
Lan Mehmet!
Mehmet yok.
Mehmet!
Yok o yok.
Mehmet kalık beni ara.
Ya bu nasıl bir sistem kanka ya?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
Aç lan kapıyı.
Mahmut abi köpeği nereden aldın?
Köpek değil o, eşek sarıya boyadım.
Mahmut abi niye eşeği sarıya boyadın?
Sen yengenle nasıl konuşuyorsun?
Hadi baba ben gidiyorum. Buralar sana emanet. Gel. Hadi, artık bu evin erkeği sensin.
Anne Cu'da yangın olmuş. Ne? Cu'da yangın olmuş. Cu Anam Cu.
Bak.
Topluyorsunuz ha. Selçuk abi. Efendim paşam.
Çekerim filan diyor ya.
Ne diyor?
Bıçak çekerim bilmem ne.
Ya ona bakma sen, o espri yapıyor. Yok öyle öyle yapma ya. Tamam hadi geliyoruz.
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
Millet kafamdan taşak geçiyor man.
Man.
Millet benim kafamdan taşak geçiyor.
Vallahi ekonomi çok kötü. İnsanlar e, çok sıkıntılı durumda.
Abi telefonu görebilmiyorum.
e, bununla ilgili ya al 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 al.
Madem kötü
Al kardeşim al al.
Holding site.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Sana ananı siktirdim. Orospu çocuğu sana ananın amına koyayım sana.
Love me. You have to.
Cause I'm cool with. Bought a spaceship, now I'm a space cadet.
Oğlum bu ne ya?
Düşünsene adam topa böyle vuruyor, top senin götüne giriyor.
Shake. Shake. Pig. Shake.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Resmen burası ahır kokuyor, şurası kokuyor. Koyun mu yediniz?
Bak bu yemin ediyorum bizim yayından amına koyayım. Vallahi billahi. Bir, birisi emlakçı bak bak. Şunun yayına baksana kanka. Şunun yayını bir kes ya. Bak yine.
Anam.
Bak. Şu adamın arka planına bir baksana <laughs> ya. Her an insanı dolandıracakmış gibi geliyor amına koyayım ya. Ben izliyorum.
Sen de onun chatine oç yazsana. O senin chatine oç yazıyor ya gelip.
Al.
Keçimi kemirdiniz. Bu ne pislik? Dört tane pastırmayla aynı şekilde Antalya'ya gidiyorum ben ya.
Anali! İtali! İtali!
Ananın amına koyayım.
Lan ne oluyor? Ah.
Başoğlu'na aman sana. Ver bakayım. Bu ne ya?
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star.
Orospu çocuğu sen bana benim chatime yazdın geldin buraya amına koyayım. Ben de izliyorum, sen bana niye izletiyorsun bu videoyu?
Alo, ne diyorsun?
Sen bana neden videonun devamını izlettiriyorsun?
Nasıl devamını izlettiriyorum?
Nasıl?
Benim chatime yazmışsın, kapat orospu çocuğu yazmışsın.
Evet.
Ben izliyorum yazmışsın.
Evet.
Erdal! Ben ben izliyorum, ben de izliyorum video. Benim izlemeye hakkım yok mu amına kodumun? Bu Twitch'te izlemeye hakkım yok mu benim?
Yok.
Kardeşim ben de izlemek istiyorum belki.
Hayır hayır, ben izliyorum pagza'yı. O an ben izliyordum. Sen başka video izliyorsun.
Ben hayır siktir git ben iki saattir
İlk, ilk ben açtım sen. Ben altıncı dakikasındayım. altıncı dakika elli altıncı saniyesindeyim.
Light edit izle o zaman. Light edit izle.
Beyler, tamam.
Bana ne kardeşim? Ya kardeşim ilk, ilk ben açmadım mı? İlk ben açmadım mı? İlk ben açmadım mı? Abi bir dakika ya, ilk ben açmadım mı?
Merhaba
Kardeşim Kardeşim ilk ben açmadım mı ben bu videoyu?
kavga etmeyin.
Bak beni buradan maymun... <laughs> Beni delirtme amına.
E bu benim bir aşağıda da bir pompalasana bir nasıl olur?
Siz bir dakika bir dakika. Siz hepiniz Abdülhamit'i savunmadınız mı?
Ya kardeşim durun valla kaç yıllık espri yapmayın burada ya.
tamam, Tamamdır. Ben e, ben tamam ben anlayacağımı anladım. Tamam ben kapatıyorum kulaklığı Mikrofonu.
tamam.
Ben anlayacağımı anladım.
İzleme videoyu, ben izliyorum.
Şeker var mı Cyber?
Senin ta ananı avradını.
Ya.
Cyber.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
Efendim canım. İyi. Uyandım, duş aldım.
Şeker dağıtıyor.
Şeker Şeker verim.
Chat bir sıraya girin. Chat sıraya girin. Cyber dedeniz size şeker dağıtıyor.
Ulan Cyber ya.
Oğlum bir dakika bak kardeşim, oraya gitmişiz tamam mı? Bize böyle hani oğlum dükkan sizin falan demişler. Ben de böyle gelen arkadaşlarım.
Hayırlı olsun. İtopya'yı mı satın aldınız lan?
Gelen arkadaşlarım, kardeşlerime böyle misafirperverlik yapayım dedim, anladın mı? Adamlar gelmiş ağzı tatlansın, anladın mı maksat?
Hayırlı olsun.
Ya oğlum sen bir de küçük çocukları niye alıp kucağına şey yapıyordun, kaldırıyordun oğlum? Sen nasıl bir...
Da çıkmıyordu kanka. Abi dedi ben çıkmıyorum ki dedi, ben de tuttum kaldırdım çıksın diye, ne yapayım?
Oğlum sen olayı bilmiyorsun. Biri geldi ne dedi biliyor musun? Ee, Ali bir seksen çocuğa eğilerek poz vermiş.
<laughs> Acaba neyle fotoğraf çekildi Ali o hizada?
Ben, ben de anlamadım Ya.
ya. Bunlar şeye girerken Ali ile Eray yan yana yürüyor. Eren'in yanındaki kim ne diyorlar ya amına koyayım.
Hayır, diye.
Eren'in yanındaki yürüyen cisim ne yazıyorlar?
O video nerede?
Oğlum
O video nerede?
İki tane küçücük çocuk geldi. Biz Ali'nin tayfadanız yaptık.
Aa bak bu Eray.
Arkadaşlar amına koyayım. Benim gelişi kes, benim gelişi kes.
Smackdown
Amına koyayım Rey Mysterio. Ulan her zaman bunu yapmak istemiştim. Rey Mysterio girişi yaptım amına koyayım. Şu artisti görüyorsunuz mu? Oğlum işte bu insan yani Ali, Ali nereden geldiğini unutma.
Ellerini
Ali!
Bak Ali, insanların içinden geldin sen Ali.
Bu insanlar seni buraya çıkardı Ali.
Ben
Bak Kemal kardeşime, Cyber kardeşime bak ya. Jurox kardeşime bak ya. Cyber orada amına aşiret ağası gibi şöyle yapıyor ya.
Evet. Me Mehmet abi unutmayalım lütfen.
Ali İtalya.
Ben, Ben insan seviyorum ya.
Mehmet Kes.
He, böyle olacak.
Mehmet amcayı
Dur.
En önden gidiyor bak Mehmet amca.
İtalya. Bundan sonra İtalya. Hadi bakalım.
D J'de Erik Dalı ile ciddi bir konu konuşuyordur muhabbetin sonu.
Norveç uskumrusu.
Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun?
Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Norveç ha? yirmi senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ya.
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
Bu ne kanka şimdi? Bu ne kanka şimdi onu anlamadım.
Kanka bildiğin erik dalı bu işte.
Ne alaka amına koyayım?
Şimdi videodayız. Bu, bu, burası neresi?
Ebo Rindon ne lan?
Mamların neresi? Ulan kar koyma başımın üstüne.
Jibrox.
Cibrox.
Kusura bakma ama mala dönmüşsün. Ay canım dur başka tarafa döneyim o zaman.
Ayşo jina agirketa.
Maşallah.
So gravitate to the love, y'all, y'all.
Killing people dying, children hurt and you hear them crying.
Anlamadım ama komik galiba.
I'm gonna, I'm gonna cover up my fart by coughing.
Alright,
Oh my god.
Tek kankam o benim. Bin kardeşe değişmem.
Çok güzel lan.
Respect. Power. Banana. Banana.
Yıllar diyor hocam. Benim anam ana da senin, senin anan ana da benim anam başka bir şey mi?
You don't like it? Okay, sorry, sorry, sorry. We won't make it. No, don't throw hands at me. It's it's okay. It's okay.
Party. Bitch, I'm a thug. Give me lit. Gun on one. One and a half. Send in the clip.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre eh, posso fare tutto la casa.
Go against me. Every time I'm in the street, I hear
yeah, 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 yeah.
Man down, where you from? Nigga, fuck who you know.
Mauricio, I can't. I can't move it, move it anymore. Mauricio.
Ağlama ya öyle. Beni de üzüyorsun bak. Sana bir sihirbazlık yapayım, olur mu?
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Anan.
Onları sikeyim.
Odaya çekmişim ben. Kaçıncı insanı görmüşüm yani. Kaçıncı insanı görmüşüm. Artık beynimin suyu akmış, böyle zerre kadar sıcılık gülünmemesi gereken saçma bir şey gülmüşüm. Lan bunu ama bunu o zaman ben videoya atayım. Bunu ben videoya atayım. Amına koydum. Ben bunu videoya atayım. Bayağı komik. Da yarrak gibi olan klipler at. Bir daha tamam atma. Beni beni istemiyorum. Ben izleyeceğim, geçeceğim sadece. Sadece izleyeceğim.
Ha, bak, amına koydumun boomer'ı üzmüş çocuğu ya bak.
Anca milleti zaten üstüne etsin.
Boomer ya.
Ulan amına koydum, ne diyorsun lan? İzliyordum lan yayınını, yakaladım seni pezevenk. Benim olmadığım yerlerde anca bana laf atarsın. Ne oldu lan he?
Lan mal, sana bir şey demiyordum. Pagza'ya diyordum amına koyayım. <laughs> Ya sen beni niye izliyorsun yayınında? Salak mısın ya?
Evet seni izliyorum. Ben ben oradan daha rahat izlemek istiyorum. Hoşuma gidiyor belki. Nereden bildin?
Tamam. Ben pagza'ya diyordum oğlum. Sana demiyordum amına koyayım.
Sen de beni izle amına koyayım. Böyle bir şey yapalım. Paralel bir evren yapalım.
E, gerizekalı, o zaman videoyu izleyemeyiz.
İzleriz oğlum, ne olacak? Delaylı gelmiyor mu senin yayının? Bir kısmını ben de izleriz, bir kısmını sen de izleriz.
Lan mal, ben video açmazsam sen ben seni nasıl izleyeceğim? Videoyu nasıl izleyeceğim? Sen benden sen benden izlemi sen benden izlemiyor musun videoyu?
Polise gidelim.
Ya bu orası niye ses kapalı gitti? Abi pagza'yı üzmüş abi ya. Vallahi ya bu dur arkamdan konuşur sonra. Yes. Bir şey yok, bir şey yok. Ebo vallahi bir şey demedim sana.